Türkiye dünyanın en güçlü sektörüne adını yazdırmaya kararlı. Pazara tanıttığı en yeni ürün Türkiye'nin ilk yerli ve özgün piyade tüfeği SAR iki yüz yirmi üç. Dünyanın hafif silah pazarı yaklaşık seksen beş milyar dolar. Türkiye'de son yıllarda bu pazara ortak olmak için hızlı ve emin adımlar atıyor. Yurt dışında yapılan atılımların yanı sıra yerli pazara da her geçen gün yeni ürünler tanıtılıyor. Şimdi yeni pazarın en yeni gözdesi SAR iki yüz yirmi üç. Bu yeni nesil silah Türkiye'nin ilk yerli ve özgün piyade tüfeği. Sarsılmaz Holding tarafından geliştirilen SAR iki yüz yirmi üç, Kocaeli Üniversitesi ve TÜBİTAK'ın destekleriyle geliştirilen bir Ar-Ge projesi. Silah iki bin iki yüz altmış beş gram ve ilk mermi atış hızı saniyede üç yüz seksen beş metre.
Silah bir tasarımını yapmak, argesini yapmak, geliştirmek, bunlar zaman alan şeyler. E bir de özgün yapıyorsunuz. Özgün yaparken kendiniz geliştiriyorsunuz, kendiniz tasarlıyorsunuz. Bunlar tabii bir, dediğim gibi TÜBİTAK'la birlikte yaptık biz bu silahı. TÜBİTAK, altı tane üniversite, onlarla birlikte işte bilim adamları, bir, bir, bu bir Ar-Ge, araştırma, geliştirme. Tabii bunlar zaman alıyor, bunları tasarlıyorsunuz. Yanlışlar oluyor, doğru yapamıyorsunuz, doğruyu deniyor, buluyorsunuz. Tabii bu bir zaman süreci.
SAR iki yüz yirmi üç ve geliştirilen silah ailesinin maliyeti yirmi yedi milyon dolar. Sarsılmaz'ın bu ürüne dair gelecek hedefleri üç yıl içinde yüz milyon dolarlık ihracat elde etmek.
Yalnız şöyle bir hedefimiz var. Üçüncü sene bu ürünle yüz milyon dolarlık ihracat yapacağız.